Yiğitlik örneği Hazreti Ali radıyallahu anh. Fil olayından 30 yıl sonrasıydı. Ebu Talib'in hanımı Fatıma radıyallahu anha nur topu gibi bir erkek çocuğu doğurmuştu. Müjde ey Ebu Talip, bir oğlun daha oldu. Ebu Talib'in mutluluğuna diyecek yoktu. Hanımı Fatıma'yı tebrik ettikten sonra minik yavruyu bağrına bastı. Ne mutlu bana, bir oğlum daha oldu. Ebu Talib'in evi bayram günü gibiydi. Dolup dolup taşıyordu. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü o günlerde <clears throat> erkek evlada sahip olmak önemli bir olaydı. Bu nedenle Ebu Talib'in evi adeta Kureyş'in akınına uğramıştı. 30 yaşlarında miskler gibi kokan bir genç de Ebu Talib'in evine doğru emin adımlarla yol alıyordu. İşte bu genç Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem'den başkası değildi. Henüz peygamberlikle müjdelenmemiş olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'i tebrik ettikten sonra sordu. Sevgili amcam, bu güzeller güzeli yavruya ne ismini verdiniz? Ebu Talib'in evlatlarından bile ayırmadığı yani Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin nur yüzüne tebessümle bakarak Fatıma babasının ismi Esed'i Arslan seçti. Ben ise ona Ali Yüce adını uygun buldum dedi. Ne kadar güzel isimler. Bir isim de benden olsun mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünün reddedildiği pek görülmezdi. Herkes sevgili Efendimiz sallallahu aleyhi herkes sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği ismi beğenmiş ve uygun bulmuştu. Haydar. O da arslan anlamına gelmekteydi. Part 2 gelecek arkadaşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'in evini sık sık ziyaret ediyordu. Günden güne büyüyüp gelişen yavruyu çok seviyor, sanki ondan hiç ayrılmak istemiyordu. Yavrucak da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme alışmıştı. Daha kapıda görür görmez sevinç çığlıkları atarak Sevinç çığlıkları atarak onu kucağına istiyordu. Bir kardeş gibi adeta tek bir can gibi alışmışlardı birbirlerine. Belki de bundan dolayı kader onları birbirine daha çok yakıştırıyordu. Ebu Talip Mekke'nin soylularındandı. Bu nedenle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bu vakte kadar soyluluğu gereği Mekke'ye gelen bütün misafirleri ağırlar, onlara ikramlarda bulunurdu. O misafirperverlerin en güzel örneklerinden biriydi. Ebu Talip bu işten hiçbir kazanç elde etmiyordu. Aksine bütün misafirleri yediriyor, içiriyor, altına döşek seriyordu. Ancak Ebu Talib'in malı mülkü cömertliğiyle yarışamadı. Öyle bir dönem geldi ki kıtlık dönemlerinde misafir ağırlayamaz oldu. Hatta ve hatta çocukların karnını bile doyurmakta zorlanmaya başladı. Onun bu görevini kardeşi Abbas yapmaya çalışıyordu. Part 2 gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada bu.